Hayat göründüğü kadar güzel olsaydı, dünyada dert denen bir şey olmazdı. Hayat göründüğü kadar güzel olsaydı, dünyada dert denen zaten bir şey olmazdı. Sevenler sevilip mutlu olsaydı, meyhaneler böyle dolu olmazdı. Sevenler sevilip mutlu olsaydı, meyhaneler böyle dolu olmazdı. Hoş gör diyorlar, boş ver diyorlar. Dünya böyle gelmiş gider diyorlar. Hoş gör diyorlar, boş ver diyorlar. Dünya böyle gelmiş gider diyorlar. Hmm, hmm, hmm. Seni sevdiğim gibi sen de sevseydin, sözlerin bir yalan, yalan olmazdı. Seni sevdiğim gibi sen de sevseydin, sözlerin bir yalan, yalan olmazdı. Vefasızlığına çare olsaydı, şimdi gözlerime yaşlar dolmazdı. Vefasızlığına çare olsaydı, şimdi gözlerime yaşlar dolmazdı. Hoş gör diyorlar, boş ver diyorlar. Dünya böyle gelmiş gider diyorlar. Hoş gör diyorlar, boş ver diyorlar. Dünya böyle gelmiş gider diyorlar. Hoş gör diyorlar, boş ver diyorlar. Dünya böyle gelmiş gider diyorlar. Aşkın kitabını daha hiç yazma, duymadım kokusunu, seni aldatmadım. Aşkın kitap hoppa daha hiç yazma, duymadım kokusunu, seni aldat. Serdar Ortaç'la daha karşılaşmadım. İkimiz bir arada daha bir alem yapmadım. Serdar Ortaç'la daha karşılaşmadım. İkimiz bir ortamda bir kumar oynamadım. Aşkın kitabını daha hiç yazmadım. Duymadım kokusu, seni aldatmadım. Aşkın kitabını daha hiç yazmadım. Duymadım koku.
Seni aldat. Aşkın kitabını daha hiç yazmadım, duymadım kokusunu. Seni aldat. Yaptığım alemleri Cevdet Baba'yla yaptım. Başkasıyla da daha bir şey yapmadım. Aşkın kitabın <laughs> Aşkın kitabın daha hiç yazmadım, duymadım kokusunu. Seni aldatmadım aşkın kitabını daha hiç yazma, duymadım kokusunu. Seni aldatmadım.